Herkese merhaba. Biliyorsunuz ki Avrupa'da Türkiye obezite konusunda birinci çıktı. Ve obezite deyince de bel yağlanması, bel yağlanması deyince de akla kolesterol gelir. İsterseniz gelin bir bakalım kolesterolü nasıl düşürebiliriz? Şimdi özellikle biliyorsunuz ki obezite ile birlikte bel çevresi artmaya başlıyor. Özellikle bizim aldığımız kilolarda bel çevresinden alınması demek, organların etrafından kilo alınması demek. Örnek veriyorum, daha çok kilo aldığınız bölge bacaklarınız ya da kalça kısımlarınızdaysa burada bir etkilenen organımız yok. Ama siz üst gövdeden kilo almaya başlıyorsanız ciddi derecede organlarınız yağlanıyor demek. Özellikle de erkeklerde kadınlara nazaran daha fazla bel etrafında yağlanma görürüz. Belki güzel bir bilgi vereceğim sizlere. Normalde kadınlarda doğum güçlü olsun diye kiloları daha çok kalça bölgesinde toplanmaya başlanır ama erkeklerde genel olarak hep bel etrafında toplanır yağlar. Aynı zamanda biliyorsunuz menopoz dönemiyle birlikte kadınlarda östrojen hormonunun azalmasına bağlı olarak artık doğurganlık azaldığı için kilo kadınlarda kalçadan bel etrafına geçmeye başlar. Bu dönemde de özellikle belli bir yaştan sonra kadınlarda daha çok kalp damar hastalıkları, erkeklerde ise çok daha erken yaşta görülür. Şöyle düşünün, karaciğer organınız var. Etrafı yağ toplanmaya başlamış. Kalbiniz de burada, diğer organlarınız da burada. Kalbe giden damarlarınızın sürekli yağlanmaya başladığını, sürekli kolesterolünüzün artmaya başladığını düşünün. Bu noktada da gerçekten artık sedanter yaşam dediğimiz hareketsiz yaşantının başlaması, özellikle çok fazla atıştırmalıkların tüketimi kolesterol seviyelerini arttırmaya başlıyor. Bu noktada da şu nokta çok önemli. Karaciğer sağlığınızı korumak kolesterol seviyesi açısından çok önemli. Bu noktada da kolesterol düşürmeye en iyi gelen şey kesinlikle balık yağıdır. Balık yağını olabildiğince haftada 2 gün evet balığı soframızda bulundurmalıyız. Eğer tüketemiyorsanız da balık yağı tüketimine yönlenebilirsiniz. Ancak bu noktada kesinlikle bir işin uzmanından, yani doktorunuzdan bilgi alarak ilerlemeniz lazım. Bilinçsiz balık yağı tüketimini de önermiyoruz. Özellikle balık kolesterolü o karaciğer yağlanmasına iyi gelir. Aynı zamanda kolesterolü düşüren en iyi şey de kuru baklagillerdir. Çok ciddi gaz ve şişkinlik yapıyorsa tabii iş farklı ama kuru baklagillerin içerisindeki lifler sizin bağırsaklarınızda kolesterole yapışır ve onun dışkıyla atılımını sağlar. Yani kuru baklagiller, sebzeler, meyveler, bunların içerisinde bulunan tahıl gruplarının içerisinde bulunan lifler sizin bağırsaklarınızdaki kolesterole yapışır ve onu dışkıyla atarlar. Yani siz kolesterolünüzü düşürmek istediğinizde sadece ben kırmızı et yemeyi kestim demek değil, lif besinlerini de diyetinizde arttırıyor olmanız gerekiyor. Aynı zamanda kolesterol seviyelerini sadece kırmızı etin arttırdığı düşünülür. Aslında hayır. Kolesterolü en yüksek arttıran şey şekerin tüketimidir. Şeker çok daha hızlı kolesterolü arttırır. Bağırsaktan emildiği gibi karaciğere gelir ve kolesterolü dönüştürülür. Bu yüzden örnek veriyorum, siz bir kırmızı eti kestim ama benim kolesterolüm düşmedi diyorsanız bunun sebebi atıştırmalıkları, paketli abur cubur dediğimiz gıdaları, şekeri, baklavayı, Tatlıları arttırdığınızın göstergesidir. O nedenle de özellikle kolesterol düşürmek istiyorsanız, evet kırmızı eti ılımlı bir şekilde kısacağız ama ilk dikkat etmeniz gereken şey beyaz karbonhidrat, beyaz un, beyaz undan yapılmış her şey ve şekerli grupları diyetinizden çıkartmak. Balık, et grubu olarak balığı eklemek daha çok. Aynı zamanda kuru baklagil, sebze ve meyvelerde liflerini bolca vücuda alabiliyor olmanız gerekiyor. Yani kolesterolünüzü düşürmek istiyorsanız ilk öncelikle doktorunuzdan yardım alıp daha sonrasında da bir beslenme uzmanına görünüp bir beslenme programı almanızı sizlere tavsiye ederim. Çünkü kendi başımıza yaptığımız bazı noktalarda ben kolesterol seviyemi düşüreyim, tüm et grubunu çıkartayım ama bolca ekmek ekleyeyim, bolca makarna ekleyeyim. Çünkü açsınız, vücut o enerjiyi tamamlamak isteyecek. Bu sefer de yine hep en başından beri bahsettiğimiz kas kaybına gideceksiniz, vücuda zarar vermeye başlayacaksınız. Yani kolesterol düşürmek istiyorsanız da yine sağlıklı beslenme temellerini uyguluyor olmanız lazım.